Merhaba arkadaşlar. Bugün size Civil üç D'de prizmatik yöntemle kübaj hesabını anlatacağım. Bunun için Civil üç D'yi hiç kullanmayanlar varsa kesinlikle önce bir D W T yüklemeleri gerekiyor. D W T'nin nasıl yüklendiğini bir önceki videomda e, anlatmıştım. Oradan bakıp çekip uygulayabilirler. Ve ondan sonra da e, buradan videoyu seyrederek nasıl prizmatik yöntemle kübaj hesaplandığını e, öğrenebilirler. Başlıyorum. Surface'e geliyorum. Sağ tıklıyorum. Create the Surface. Buraya name kısmına bir isim veriyoruz. Önceki alım. T R eğriler ve üçgenler. OK diyorum. Surface'in yanındaki artı ikona basıyorum. Önceki alım geldi. Artı ikona basıyorum. Definition geldi. Artı ikona basıyorum. Buradan da Point Fills sağ tıklıyorum. Add diyorum. Artı ikona basıyorum. Buradan önceki alımı ekrana çağırıyorum. East, North ve Point Elevation şeklinde ekranda görünmesi lazım. East'in North'tan daha küçük rakam olması lazım. Buna dikkat edin. OK diyorum ve ekrana mouse'un ekranda mouse'un ortasına çift tıklıyorum ve bizim yüzeyimiz ekrana gelmiş oluyor. Bu ekranda düzenleme yapmamız lazım. Bunu Edit'te gelip sağ tıklayıp e, Delete Line deyip Fills diyorum. F diyorum. E, seçtikten sonra Space tuşuna çift basıyorum. Siliyor. F diyorum. Şu gördüğünüz benim noktam. Noktamın dışındaki üçgenleri siliyorum. F diyorum. Siliyorum. Devam ediyorum. Burada yok. Burada var. F diyorum. Siliyorum. Burada var. F diyorum. Siliyorum. Üst yüzey tamam hazırlanmış oldu. Şu anda da sonraki alımı ekrana e, çağıracağız. Bunun için tekrardan Surface'e geliyorum. Sağ tıklıyorum. Create the Surface diyorum. Name kısmına da sonraki alım. Sonraki alım. E, T R üçgenler ve eğriler olacak. OK diyorum. E, sonraki alım diyorum. Definition diyorum. E, Point Fills'e sağ tıklıyorum ve Add diyorum. Tekrardan artı ikona basıyorum ve buradan sonraki alımı çağırıyorum. Ee, yine aynı şekilde East, North ve Point Elevation sıralamasına dikkat ediyorsunuz. Burada bendeki şeyde yani e, Ümit'te name, X, Y, Z ve boşlukta bu şekilde geliyormuş sıralaması. OK diyorum. Ve ekrana şu anda iki yüzeyi de üst üste attı. Sağ tıklıyorum. Object Viewer dediğim zaman iki yüzeyi de burada göreceğim. Üst yüzey ve alt yüzey. Ama alt yüzeyimizi bizim düzenlememiz lazım. Bozuk üçgenlerimiz var. Üçgenler doğru bağlanmamış. Şimdi üst yüzeyimizi ekranda görünmez hale getirelim. Önceki alıma sağ tıklıyorum. Ee, Surface Properties'e gel tıklıyorum. Ee, burada Surface e, Style'e tıklayıp e, Tüm katmanları kapat. Bu tüm katmanları kapat dediğim zaman ekranda görmeyeceğim ben. Yani benim çalışma sayfamda gözükmeyecek ama Civil üç D'nin e, işletim sisteminde hala çalışıyor olacak. E, şu anda sonraki alım ekranda kaldı ve sonraki alımı düzenleyelim. Sonraki alımda neredeydik? Şurada Edit. İsterseniz baştan tekrar yapalım. Sonraki alım artı ikonuna bastım, bastım. Definition'a bastım. Sonra bu da Edit. Sağ tıklıyorum. Delete Line. F'ye basıyorum. Space diyorum. Noktamın dışındaki üçgenleri siliyorum. Seçtim, sildim. Takip ediyorum. Burada da var. Seçtim, sildim. Takip ediyorum. Burada var. F, Escape. Bazen böyle yapıyor. Ee, tekrardan sağ tıklıyorum. Edit'e Del diyorum. F diyorum. Sağ tıklıyorum. Devam ediyorum. Şurada da var. F. Temizliğimizi yapıyoruz. Burada da var. Bu temizliği yapmamızın sebebi e, kübaj hesabımızın doğru çıkması. Şu anda bozuk üçgenlerimiz var. Yani doğru bağlanamamış üçgenlerimiz var. Burada gözüküyor. Bunu daha net görebilmenin de yöntemi şu şekilde. Seçiyoruz. Sağ tıklıyoruz. Edit Surface Style diyoruz. Ee, en sağdaki Summary'e geliyoruz. Buradan kontrol sekmesinde Minor. Minor'a tıklayıp nokta sıfır beş Apply tamam dediğim zaman gördüğünüz gibi görüntü daha böyle göze görünür hale geldi. Bunları şimdi Edit'ten sağ tıklayıp Swap Edge deyip düzenleyeceğiz. Tıklıyorum. Tıklıyorum. Üçgenlerimi artık doğru yere gelmesini sağlıyorum. Burayı da bağladık. Şurada da bir hatalı üçgenimiz var. Burayı da bağladık. Tekrar bir kontrol edelim. Object Viewer dediğim. Şu anda gördüğünüz gibi üçgenlerim dik bir şekilde bağlanmış oldu. Temiz oldu. Sandık yarmamız var burada. Prizmatik yöntemde kübaj hesabına geçmeden önce önceki alımı ekranda görünür hale getirelim. Ne yapıyorduk? Önceki alımın üstüne sağ tıklıyorum. Yani uyuttuğumuz alımı, görünmez hale getirdiğimiz alım, alımı Surface Properties diyorum. E, tüm katmanlar kapalıyı ne yapıyorum? D R, eğriler ve üçgenler diyorum. Apply, tamam. Şu anda ikisini de ekranda görebiliriz. Şöyle baktığımız zaman üst yüzey, alt yüzey gözüküyor. Analize geliyoruz. Analiz. Analizde buradaki görmüş olduğunuz yeşil ve kırmızı bir simge var. E, buna tıklıyoruz. Buradayken şu üçüncü sıradaki bir, iki, üçüncü sıradaki simgeye tıklayıp buraya isim veriyoruz. Bura ne artık? Bizim kübaj tablomuz olacak. Kübaj. Base Surface dediği ilk alım. İlk alımı görmek istiyor. Önceki alım yani.
Diğer, diğer yüzeyde sonraki alım. Tıklıyorum. Sonraki alım diyorum. Önceki alım ve sonraki alım. Bunları ters girerseniz kazıysa dolgu, dolguysa kazı çıkar. Yani ilk alım ve sonraki alımı sıralı bir şekilde buraya koymanız lazım. OK diyorum. Bu da kübajımızı hesapladı. Kübajı ekrana yazdıralım. Şuradaki artı ikonla birlikte A'nın artı ikonuna tıklıyoruz. Bunu ekranda OK diyorum. Şuradan bunu ekranda istediğim bir yere yapıştırıyorum. Bunu da kapattım. Geliyoruz buraya. Cut dedi yani e, cut dediği Civil üç D'de de kesmek, fill dediği de dolgu. dört yüz sekiz nokta altmış yedi metreküplük bir kazımız olmuş bizim. Net olarak da yani NetCAD'den bilenler kümülatifte dört yüz sekiz, yani dolgu olmadığı için hiçbir şey çıkartmamış. Cut'ı direkt buraya aynen net bir şekilde yazmış. Civil üç D'de prizmatik yöntemle kübaj hesaplamak bu kadar kolay. Bir sonraki videomda enkesitler yöntemiyle kübaj hesaplamayı anlatacağım. Herkese kolay gelsin.